Allah'ım, akılların yerinden oynadığı, kıyılmaz malların savrulduğu gün bizlere merhamet eyle. Dünyada ve ahirette bizi sıkıntıda bırakma. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya mümitü ya Allah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salat ve selam olsun. Ey canlıların hayatına son veren, canlı bir mahlukatın ölümünü yaratan Allah'ım! Sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Bu mübarek günde sana açtık ellerimizi. El-Mümit isminle sana dua ediyoruz. Dualarımızı en güzel şekilde kabul buyur ya Rabbi. Ey ölümle sağlıklı ve güçlü olanların gücünü yok eden Rabbim! Hayır ve şer, fayda ve zarar, hayat ve ölüm yalnız senin elindedir. Bizler fani, sen baki ve ebedisin. Mülkünün ortağı yoktur. Vaadin haktır, sözün haktır. Cennet ve cehennem haktır. Peygamberler ve son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem haktır. Kıyamet haktır. Sana kavuşmak haktır. Bizleri kıyametin dehşetini hissetmeden sana kavuşan zümreden eyle. Kainatın şiddetli bir gürleme ile aniden sarsıldığı, sura ilk üflendiği gün, yer kıymetli ağırlıklarını çıkardığı, kabirlerin içlerinin dışarı çıkarıldığı gün, güneşin batıdan doğduğu ve katlanıp dürüldüğü, gezegenlerin ve yıldızların saçılıp döküldüğü, gökyüzünün dehşetinden çatlayıp yarıldığı gün, dağların yerinden oynayıp yürüdüğü, parçalanarak savrulan bir kum yığınına döndüğü gün, denizlerin kaynatıldığı, yarılıp atıldığı gün, akılların yerinden oynadığı, kıyılmaz malların savrulduğu, herkesin ana babasından, eşinden, çocuğundan kaçtığı, şerrin salgın halinde yayıldığı gün bizlere merhamet eyle. Amin. Ey Rabbimiz! Faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, başkasını istemem. İsterim fakat bir yâri baki isterim. Hiç içinde hiçim fakat her şeyi birden isterim. Ölümüm son değil, sonsuzluktur bilirim. Sonumu sonsuzluk eyle. Ölüm tükeniş değil başlangıçtır. Sonsuzluğa başlangıcımı iman üzere eyle ya Rabbi. Allah'ım, kainattaki her şey ve her isim seni tarif eder. Sen o güzel isimlerinle ruhumuzu, kalbimizi aydınlatırsın. El-Mümit ismine şahit yaz bizleri. Allah'ım, şüphe yok ki dünya ve ahirette yegane sahibimiz sensin. Her zaman her yerde başvuracağımız senin makamındır. Bütün işlerimizi havale edeceğimiz yegane güvencemiz sensin Allah'ım. Ümidimiz sensin. Bizi kötülüklerden, şerlerden, haram işlerden koru. Duamızı kabul buyur. يَوْمَ يَبْعَثُهُمُ اللّٰهُ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا أَحْصَاهُ اللّٰهُ وَنَسُوهُ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. Allahu Teala onların yaptıklarını sayıp tespit etmiştir. Onlar ise bunu unutmuşlardır. Allahu Teala her şeye şahittir. Ey Rabbimiz! Günahlarımızın bağışlanmasını, ayıplarımızın hepsinin örtülmesini, bizleri cehennem ateşinden kurtarmanı, güzel hoşnutluğunu, hayat emniyetimizi, affını, lütfunu istiyoruz. Affından, lütfundan istifade eden kullarından eyle bizi ya Rabbi.
Hak etmedikleri halde kullarına karşılıksız nimetler lütfeden celal ve ikram sahibi Allah'ım, kullarının kalpleri senin kudretinin elindedir. Onlara dilediğin şekilde tasarruf edersin. Onlara dilediğin hayrı verir, dilediğin şerlerden muhafaza edersin. Koruyup kolladığın sevgili kullarının arasına bizleri de kat. Bizleri boynu bükük bırakma ya Rabbi. Allah'ım, bizi fitnelerin şerrinden koru. Bizi bütün meşakkatlerden uzak tut. Görünür ve görünmez kaza ve belalardan bizi koru. Kalbimizi kin ve hasetten temizle. Üzerimizde kul hakkı bırakma ya Rabbi. Yüceler yücesi Allah'ım, dünyada ve ahirette bizi sıkıntıda bırakma. Muhannete muhtaç etme bizi. Yalnız sana inanır, senden yardım isteriz. Senin kapından başka kapı aratma ya Rabbi. Allah'ım, hesapsız ve sonsuz olan kerem hazinenden bizleri mahrum bırakma. Allah'ım, bizleri sonu gelmez rahmetinle, gufranına, rahmetine ve sevincine gark eyle. Allah'ım, indirdiğin yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hakkına bizim ona rağbetimizi artır, onu hayatta bize rehber eyle, gözümüze nur, göğsümüze şifa kıl. Allah'ım, dilimizi Kur'an-ı Kerim'le müzeyyen, yüzümüzü onunla güzel, bedenimizi onunla güçlü kıl. Gece gündüz Kur'an'ı okumamızı bizlere nasip et. Kur'an'ı bizlere yoldaş et. İki cihan serveri Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin seçkin ashabı ile bizleri haşret ya Rabbi. Ya Rabbi, El-Mümit ismi Celil'in hürmetine kalbimizi karartma, günahlarımızı bağışla, ayıplarımızı ört, bize helalinden bol rızık ihsan eyle, kazancımıza bereket ver ya Rabbi. Bizlere sağlık ver, sıhhat ver, afiyet ver Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve sallallahu ala Muhammedinin nebiyyi ve ala alihi ve selleme teslimen kesira. Hatemi kelami ve miftahih ve ala enbiyaihi ve rusulihi ecma'in. Amin ya Rabbel alemin.
Allah'ım, dualarımızı katında kabul görmüş dualardan eyle, cümle kullarınla birlikte o sonsuz rızkından, helalinden bahşeyle. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, her zaman yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.